Herkese merhabalar arkadaşlar, bugün evde sarma beyti nasıl yapılır onu anlatacağım. Tarifi videonun altındaki açıklama kısmına gelin. Arkadaşlar bomba bir tarif daha geliyor. Bu tarifi de çok istemişsiniz. Başta malzemeleri gösteriyorum, daha sonra tarifin yapılışına geçiyorum. Malzemelerimi hazırladım. Başta eti zırhtan geçirelim. Zırhtan geçirmeden önce kullandığım eti göstermek istiyorum size. iki yüz elli gram kuzu boşluk kullandım. Yarım kilo da dana döş kullandım. Ama sen kuzu kullanmak istemezsin ya da dana kullanmak istemezsin. Sana kalmış, istediğini kullanabilirsin ama bu ikisinin dengesi beni cezbediyor, öyle söyleyeyim. Başta ufak parçalara ayırıyorum bunları. Evet, etlerimi ufaladım. Şimdi şöyle zırhtan geçiriyorum. Ara ara şöyle toparlaya toparlaya zırhtan geçireceğim bunu. Görüyorsunuz. Aynen bu şekilde. Evet arkadaşlar, istediğim inceliğe yavaş yavaş geliyor. Görüyorsunuz, mis gibi oldu. Çekmeye devam ediyorum. Son rötuşlarım artık. Son halini birazdan göstereceğim size. Evet, etimizi istediğimiz kıvama getirdik arkadaşlar. Bunu şimdilik ne yapıyorum? Dolaba atacağım. Beni beklesin. Şimdi iç harcını hazırlayacağım. Böyle üç koca diş sarımsağım var. Eğer sarımsağınız büyükse altı diş kullanın. Başta bunları ne yapıyorum? Şöyle ince ince doğruyorum. Daha sonra zaten üzerinden geçeceğim. Önce bir ufalayalım bunları. Evet, sarımsakları önce ufaladım. Daha sonra da böyle üzerinden üzerine gidiyoruz sarımsakları. Etin her tarafına dağılması gerekiyor. Onun için iyice ufalamakta fayda var. Evet, sarımsaklar istediğim inceliğe geldi. Bunları şöyle bir toparlıyorum. Şöyle karıştırma kabına alıyorum. Bir adet de kırmızı kapya biberim var. Şöyle kafasını tutalım, bir çıkaralım bunu. Kenara alıyoruz ve bunu ne yapıyoruz? Şöyle tutalım, inceltelim. Evet, bunun suyu çıkana kadar bunu inceltiyorum. Evet, kırmızı biberlerin suyu iyice çıktı. Onları şöyle yine aynı şekilde toparlayayım. Şöyle avucumun içerisine alıyorum dikkatlice onu, elimi kesmeden. Suyunu iyice sıkıyorum. Kebabın içerisine girerse istemediğimiz sonuçlar elde ederiz. Evet, olay işte budur. Görüyor musunuz? Bunu da aynı şekilde karıştırma kabına alıyorum. Eğer özellikle bunu mangalda yapıyorsanız bunun suyu ne yapacaktır? Kebabı sulandıracaktır ve dağılacaktır. Yani mangala düşecektir. Bu da hiç güzel olmayacak tabii. Şimdi de sıra maydanozda. Başta ikiye bölün, yanına alın. Daha sonra şunların hepsini şöyle bir toparlayın ve onun üzerine üzerine gidin, ip ince doğrayın. Maydanozları da doğradım, görüyorsunuz. İp ince olmadı ama tam istediğim kıvam bu arkadaşlar. Böyle tam böyle kıymık kıymık bence yapmayın. Öyle de yapabilirsiniz ama bence bu oran yeterlidir. Evet, bunları da şöyle bir toparlayayım. Bunu da karıştırma kabına alıyorum. Şimdi karıştırma kabına zırhtan geçirmiş olduğum kıymayı ekliyorum. Şunun güzelliğine bak ya, çok güzel oldu. Bir tatlı kaşığı tatlı toz biber ekliyorum. Bir tatlı kaşığı acı pul biber ekliyorum. Bunların acı oranı tamamen size kalmış. İsterseniz hepsini tatlı ekleyin, isterseniz hepsini acı ekleyin. Bir tatlı kaşığı kadar tuz ekliyorum. Tuz oranı da size kalmış. Arttırabilirsiniz ya da azaltabilirsiniz. Bunların hepsini şimdi karıştıracağım ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Böyle köfte gibi yoğurmayacağız. Tüm malzemelerin iç içe girdiğini anlayınca duracağız artık. Evet, ortalama bir dakikadır bu şekilde yoğurdum. İstediğim kıvama geldi. Şöyle bir toparlıyorum onu, göstereyim size son halini. Evet, olay işte budur. Bir parçaya yaydım, görün böyle. Bunu ne yapıyoruz? Üzerine bir kapatalım. O tüm malzemeler bir iç içe girsin. Lezzeti her tarafa dağılsın. Sarımsağı içerisine iyice, aroması iyice içine işlesin. Şimdilik bunu dolaba atıyorum. Şimdi soslarını hazırlayacağım. Ocağın altını yakıyorum.
Tencereyi ocağa ekliyorum. İçerisine iki yemek kaşığı kadar domates salçası ekliyorum. Şöyle bir su bardağı kadar suyundan ekledim. Hatta bir yarım bardak daha ekleyeyim çünkü çektireceğiz, buharlaştıracağız. Bir buçuk su bardağı su eklemiş oldum buna. Bir çay kaşığı kadar sarımsak tozu ekliyorum. Sen istersen bir diş sarımsak eklersin içerisine ezip. Bir yemek kaşığı tereyağı ekliyorum. Bir tatlı kaşığı şeker ekliyorum. O domates salçanın ekşiliğiyle o şeker birleştiği zaman böyle patlama yaşatacak buna. Yarım çay kaşığı kadar da karabiber ekliyorum bunun içerisine. Ve bunu homojen kıvama gelene kadar bir karıştıralım. Evet arkadaşlar, sosumuz homojen kıvama geldi. Şimdi kaynamasını bekliyorum. Kaynamaya başladı. üç dakika tutuyorum. üç dakika kaynatacağım. Altını kapatacağım. Sosumuz hazır olacak. Evet, sosumuz üç dakikadır kaynıyor. Kıvamı görüyor musun? Tam istediğim gibi oldu. Şimdi hızlıca bunun altını kapatıyorum. Şimdi ekmeğin sosunu hazırlamaya geçiyorum. Yine iki büyük diş sarımsağım var. Bunu ne yapıyoruz? Yine ince ince doğrayacağız arkadaşlar. Aynı ete yaptığımız gibi yapacağız. Sarımsaklar istediğimiz kıvamda. Bunları da toparlayalım. Şöyle karıştırma kabına alalım. Şöyle bir avuç maydanozum var. Maydanozları da ince ince doğruyorum. Evet, bu incelik benim için ideal. Bunları da toparlıyorum. Bunu da karıştırma kabına dikkatlice alıyorum. İçerisine bir yemek kaşığı toz biber, bir yemek kaşığı pul biber ekliyorum. Yarım çay kaşığı kadar tuz ve ortalama böyle bir çay kaşığı Pardon, bir çay bardağı kadar da sıvı yağ ekliyorum buna. Ve bunu homojen kıvama gelene kadar bir karıştıralım. Bir iç içe girsin tüm malzemeler. Ya şu sosun güzelliğine bakar mısınız ya? Mis gibi oldu ya. Çok güzel. Sadece bunu bile ekmeğin arasına sürüp yiyebilirsin yani. Enfes olur. Evet, bu da hazır. Bunu da kenara alalım. Şimdi etleri şişe geçirebiliriz artık. Soslarımı da hazırladığıma göre şöyle etimi göstermek istiyorum. Dolapta bir saat dinlendirdim. İstediğim kıvama da geldi. Şöyle bundan bir parça alıyorum şöyle. Elimde bir toparlayayım. Şöyle göstereyim. Aynen bu şekilde. Şimdi şişe takacağım. Böyle benim fırında kullandığım böyle demir şişler var arkadaşlar. Görüyor musunuz? Çok güzel. Bir parça büktüm fırına rahat girebilsin diye. İsterseniz tahta şişler satılıyor marketlerde. Onlardan da kullanabilirsiniz. Sıkıntı olmaz. Bunu bir parça böyle buzdolabına attım. Böyle bir dakika kadar beklettim. Daha iyi tutabilsin diye eti. Şöyle tutuyorum. İçerisine aktarıyorum ve elimle bir parça onu yayıyorum. Evet, istediğim kıvama geldi. Rahatlıkla şişe oturuyor zaten. Çünkü her şeyi doğru yaptık. Elinize de bir parça su batırırsınız, elinize yapışmasın diye. Şöyle ne yaparsınız? Tekrardan bir son bir çalışma yaparsınız. Arada şöyle düzenleyin. Biraz yayvan olsun. Evet, olay işte budur. Şimdi bunu tepsiye aktaracağım ve hepsini bunun gibi yapıyorum. Evet, tepsimin dip kısmına yağlı kağıt ekledim. Üzerlerine kebaplarımı dizdim. Şimdi üzerlerine şöyle göstereyim. İç kısmı yağlı kağıt, dış kısmı da alüminyum folyo olan bir kağıtla üzerlerini kapatıyorum ve kenarlarını şöyle kapatacağım arkadaşlar. Hava almasın. İlk kırk beş dakika böyle pişireceğiz. Son on beş dakika üzerine açacağım. Evet, gördüğünüz gibi üstünü kapattım. Şimdi fırına verebiliriz bunu. Altlı üstü fanlı olacak şekilde yüz seksen dereceye getirdim bunu. Hızlıca açıp içerisine ekliyorum.
Bu olana kadar biz de salatasını, işte közlenmiş biber ve domatesini hazırlayalım. Ocağın altını yakıyorum. Tencereyi ocağa ekliyorum. İçerisine domates ekliyorum. Şöyle dört tane kenarlara alayım. Çünkü biberlere yol açacağız. Şimdi de yeşil ve kırmızı biberler var. Onları da şöyle her tarafa dağıtalım. Bunları da közleyeceğiz. Bunlar közlenene kadar biz de bir tablacı salatası yapalım. Şöyle bir adet soğanım var. Başta şöyle ikiye böldüm. Ardından şöyle ince ince doğruyorum bunu. Soğanı ne kadar ince doğrarsan o kadar güzel olur arkadaşlar. Soğanları toplayayım, bir karıştırma kabına alayım. Şimdi de domatesde sıra. Başta ikiye bölelim. Şu dip kısmını alıyorum arkadaşlar. Şunu göstereyim. Şöyle başta ne yapalım? Çevirelim hatta. İkiye bölüyorum. Ardından şöyle doğruyorum bunu. Üzerine çevirirsin bunu. Üzerine gidersin tekrardan. Hepsini bunun gibi ince ince doğruyorum. Domatesler de doğrandı. Bunu da toplayalım. Şöyle karıştırma kabına alalım. Soğanın yanına, arkadaşın arasına. Şimdi maydanozları doğramadan şöyle şunları göstermek istiyorum. Görüyor musunuz? Bunlar da oldu. Bunları kenara alıyorum. Evet, mis kokular eşliğinde közlenmiş sebzelerimi kenara aldım. Şimdi de maydanozları doğramaya devam edebilirim. Maydanozların işi de bitti. Bunları da toparlayalım. Bunları da karıştırma kabına ekliyorum. Bir adet de kırmızı biberim var. İsteğe bağlı bu girebilir tablacı salatasına. Ben ekleyeceğim, yakıştırıyorum. Şöyle tutalım. Başta bunu bir ikiye bölelim. Görüyor musunuz? Çok güzel. Ardından şöyle tutalım. Şu uç kısmını kenara alalım. Değerlendireceğiz tabi. Eğer şurada öyle damarlanmalar varsa onu da alabilirsiniz. Ve ince ince doğruyorum. Bunlar da hazır. Bunları da şöyle bir toparlayayım. Çok güzel oldular. Tam istediğim incelikte. Şöyle kırmızı biberini de ekliyorum. Böyle bir avuçta böyle nanem var. Naneyi de ekliyorum bunun içerisine. Böyle tüm tüm ekleyeceğim. Sen istersen ayırabilirsin. Sana kalmış. Ben böyle daha görsel de güzel oluyor arkadaşlar. Şimdi bunların malzemelerini ekleyeceğim. Baharatını daha doğrusu. Domatesin üzerine böyle bir parça yarım çay kaşığı olacak şekilde toz biber ekledim. Soğanlı kısma da bir çay kaşığı olacak şekilde sumak ekliyorum. Şöyle ikisini kendi içinde bir karıştıralım. Önce soğanları şöyle bir karıştırıyorum. Evet, bu kadar yeterli. Domatesi de kendi içinde bir karıştıralım. Şimdi diğer malzemeleri ekleyeceğim. Çok az zeytinyağı gezdiriyorum. Fazla girmez. Normalde hatta hiç de girmeyebilir buna. Bir parça daha ekleyeyim. Şöyle küçük yarım limonum var. Onun da suyunu sıkayım bunun üzerine. Oo. Bir parça da tuz ekliyorum. Tuz isteğe bağlı, az veya çok. Bunu artık şöyle bir karıştıralım. Hepsi, tüm malzemeler bir iç içe girsin. Ya bu var ya, gerçekten efsane ya. Ya böyle her etin yanına efsane gider bu. Mutlaka yapmalısın. Şunun görüntüsüne bakar mısın? Renk cümbüşü resmen. Şöyle bir yayalım. Salatamız hazır. Evet, salatamız hazırken etimizi kontrol edeceğiz. kırk beş dakika oldu. Açıyorum bunu. Şöyle mis kokulu bir bezle dışarı çıkarıyorum onu. Bu arada bir tanesi şöyle devrilmiş. Umarım dağılmamıştır. Dağılsa da sıkıntı yok. Yapacak bir şey yok. Yanında üç tane var zaten. Ve kenarından kenarından bir açıyorum.
Şimdi bunu ne yapacağım arkadaşlar? Tekrardan bir fırına atacağım. Daha sonra çıkaracağım. Tekrardan fırınlıyorum bunu. Durumuna göre kontrol edeceğiz. on beş dakika olmayabilir. Belki beş dakika, belki on dakika. Bu arada biz de ekmekleri soslayabiliriz artık. Şimdi şöyle bir ekmeğim var arkadaşlar. Şöyle arka kısmını açıyorum bunu. Şöyle mis gibi sosundan tutuyorum. Üzerine aktarıyorum. Her tarafını bir soslayalım bunun. Her tarafına yemesi gerekiyor. Onun için şöyle bir dağıtalım onu. Şöyle her santimetre karesine sosunu ekledik. Şöyle bir ikiye katlıyorum bunu. Yapacağım işlemi göstereceğim şimdi. Şöyle ekmeği bir parça ısıtacağım arka kısmını. Arkalı önlü ısıtıp daha sonra kaldıracağım. Her tarafını otuz saniye ısıtmanız yeterli. Çok da abartmaya gerek yok arkadaşlar. Ekmeği kurutmayın. Şöyle o sosu bile aktı ya. Evet, bu kadar yeterli. Kapatıyorum. Diğer ekmeği de böyle yapacağım. Ekmeğin son halini göstermek istiyorum. Şuna bakın ya. Mis gibi oldu ya. Bunu her tarafa dağıtın böyle. Oo, efsane bir ekmeğimiz oldu. Şimdi artık etimizi çıkarabiliriz. Bir beş dakika bekledi beni. Evet, etlerimiz de tam istediğimiz kıvamda. Bunları da çıkarıyorum şimdi. Şimdi eti ekmeğin arasına çekebiliriz. Şöyle bir tutuyorum, kapatıyorum. Dediğim gibi artık çekebiliriz. Şöyle dikkatli bir şekilde çekiyorum bunu. Şöyle çıkardım. Şöyle bir açalım, görelim. Olay işte budur. Şunun güzelliğine bakın ya. Şimdi bunun sarma işlemi var artık. Şöyle tutup kapatıyorum bunu. İçten içe saracağım. Hatta şöyle bir kavrayalım. Şöyle içine içine bunu katlıyorum. Bunu bu şekilde bile yiyebilirsin. Sıkıntı olmaz. Şöyle olay işte budur. Hatta bunu şöyle de yapabilirsin arkadaşlar. Soslu kısmı dış tarafa gelir. Diğeri de diğer tarafa gelir. Ama ben hem içini hem dışını soslu yapacağım. Şimdi bunun üzerine de soslayacağım birazdan. Şu etsiz olan kısmını ne yapıyorum? Şöyle alıyorum. Diğer tarafını çeviriyorum. Yine aynı şekilde etsiz olan kısmını alıyorum onu. Şöyle sosundan tutuyorum. Üzerine bir parça gezdiriyorum. Bu tarafı istersen soslamazsın. Tamamen sana kalmış. Ben bu şekilde daha çok seviyorum. Bunu da belirteyim. Dediğim gibi bu kişisel zevk. Bunu da her tarafını iyice sosa buladım. Ve şöyle çeviriyorum. Arkalı önlü iki tarafını da sosladım. Ve artık bunu şöyle ufak dilimcikler halinde kesebilirim. Aynen bu şekilde. Dediğim gibi sen istersen bu şekilde de tüketebilirsin. Ama bu işin özü bu şekilde. Şöyle bir tanesini göstereyim. Olay işte budur. Muhteşem bir şey oldu. Tam lokma oldu. Birazdan şimdi sunumunu yapacağım ben bunların. Şöyle kebaplarımı göstereyim size. Çok güzel gözükmüyorlar mı? Çok güzel bence. Şöyle tabağımı aldım ve bunları ister böyle dizin, isterseniz böyle. Ben böyle dizeceğim. Ve sıralı bir şekilde diziyorum bunları. Aralara zaten közlenmiş biber, közlenmiş domates, onları getireceğim. Şöyle domateslerim var. Domatesleri de şöyle sıralı olarak diziyorum. Şöyle göstereyim. dört tane domatesi böyle aralıklı olarak diziyorum. Şimdi kırmızı biberler devreye giriyor. Şöyle kenarlara ekleyeceğim bunları. Yeşil biberlerim de var. Yeşil biberleri de aynı şekilde şöyle kenarlarına diziyorum. Böyle. Bu kadar yeterli bence. Şöyle soğan salatamdan alıyorum. Şu kenara bir parça ekliyorum. Şuraya da artık süzme yoğurt devreye giriyor. Yani bu beytinin olmazsa olmazı bu bence. Sunumlarda sürekli kullanılıyor. Yanına da çok güzel gidiyor bence. Tabii ben buna ufak bir dokunuş yapacağım. Böyle meze gibi düşünebilirsiniz. O sarımsaklı sos yapmıştım ya ekmek için. Evet, ondan ekliyorum üzerine bir parça. O kalan sosumla o kenarda kalan Kebabımı, kebabı da parçaladım. Sosla birleştirdim. Bu yoğurdun üzerine alacağım. Şöyle ufak ufak parçalara ayırdım. Hem de böyle ziyan da etmemiş oluyoruz. Yine bunun üzerine alıyorum. Ya var ya, efsane bir şey oldu bu ya. Şunun güzelliğine bakın. Gerçekten muazzam. Şimdi buna son dokunuşu nasıl yapacağım göstereyim mi? Şöyle bir sosum var. Bir parça ısıtıyorum. Artık böyle olmaya yakın ısıtmanız gerekiyor. Ve sade yağım var. Bunu da eritiyorum. Bunlar olana kadar ben de içeceğimi hazırlayayım. Şöyle buzluğa atmış olduğum bir bardağım var. Şöyle bir de ayranım var arkadaşlar. Ev yapımı mis gibi. Şöyle tutalım bunu bir kenara alalım. Aa, yeni böyle ikisini de buzluktan çıkardım. Böyle üzerinde köpüğü de var. Oo, fena bir şey. Bunu şöyle kenarda beni beklesin. Şimdi birazdan bunun üzerine son dokunuşunu yapalım. Artık tadıma geçeceğiz. Evet, sosumuz tam istediğimiz kıvamda. Şöyle alıyorum bir parça. Başta şunun üzerine. Şu var ya, fena oldu ya. <laughs> Diğerinden daha değerli olabilir yani, öyle söyleyeyim. Sosundan üzerine bir parça, çok fazla abartmadan, tabi sen istiyorsan daha fazla da ekleyebilirsin. Böyle iki tur attıra attıra üzerlerine ekliyorum. Evet, hepsini beslemiş olduk. Bu kadar yeterli bunlara. Asıl bomba burada. Şöyle. Şuna bak. Oo. Bunları en son yağla besliyoruz. Çok abartı değil, ağır olmasın. Böyle azar azar üzerine ekliyorum. Son bomba dokunuşunu yapmış oluyorum. Bu kadar yeterli.
Şimdi en sevdiğim zamana geldi. Tadım yapacağım. Bakalım nasıl olmuş.
Şöyle tutuyorum, batırıyorum ve şöyle son kez size de bir göstereyim şu güzelliği. Fena bir şey oldu ve tadına bakıyorum. Yanında biberini de eksik etmeyelim. Tablacı salatası. Oo. Böyle ekşi ekşi mis gibi ya bu. Çok güzel olmuş ya. Bu anlatılmaz. Yaşanır bence. O dışarıdakilere bence böyle iki üç gömlek üstünde diyebilirim. Hele bir de bunu Adana'yı böyle mangalda yaptığını düşünsene. Daha doğrusu beytiyi. Ama bunun da ayrı bir keyfi varmış ya. Oo. Çok başarılı. Şuradan devam edelim. Biberinden. Ve O pijamasını çıkaralım. Lokum gibi. Devam edelim. Çok keyifli ya. Özellikle böyle Ramazan'da şöyle ortaya iki tane bundan yapacaksın. Gerçekten inanılmaz mutlu eder seni. Şöyle şundan kapanışı da şununla yapayım. Hem sos var içinde, tereyağı var. Yani efsane. İnsan dayanamıyor. Son bunu alayım. Bunu da. Arkadaşlar ben bunları yemeye devam ediyorum. Herkese afiyet olsun. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.